Cumhuriyet Halk Partisi Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Başdanışmanı ve Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal'la CHP Adana Milletvekili aynı zamanda Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan Barut, çiftçilerin sorunlarını dinlemek için Şanlıurfa'ya geldi.
İl başkanımızla beraber, Ziraat Mühendisleri Odası ve üreticilerimizle beraber Şanlıurfa'dayız, bir pamuk tarlasındayız. Çok açık ve net şunu ifade edebiliyoruz. Pamuk dünyanın en önemli endüstri bitkisidir. Ama sadece pamuk endüstri bitkisi değildir. Aynı zamanda gıda ve hayvancılıkta yem bitkisi olarak çok önemli bir değeri vardır. Türkiye'de uygulanan tarım politikaları nedeniyle pamuk ne yazık ki bugün çiftçinin de söylediği gibi çok kötü bir durumdadır.
GAP Havalimanı'nda CHP Şanlıurfa İl Başkanı Ferhat Karadağ ve Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Abdullah Melik tarafından karşılanan ikili, ilk olarak Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesine gitti.
Üretici maliyetini karşılayamadığı için ciddi anlamda zarar etmektedir ve şu anda pamuk tarlada fiyatlar artsın diye beklemekte ya da topladığı pamuğu evinde depolamaktadır. Buradan çok açık ve net ifade ediyoruz. İlk 9 ayda iktidar 930 bin ton dışarıdan lif pamuk ithal etti. Bunun karşılığında tam 2,5 milyar dolar ödendi.
Hilvan Ziraat Odası Başkanı Hikmet İpar'la görüşen heyet çiftçilerin yaşadığı sorunları dinledi.
Sadece Şanlıurfa'da değil, Çukurova'da, Antalya'da, İzmir'de, tüm Türkiye'de nerede pamuk üreticisi varsa hepsi inim inim inliyor, cayır cayır yanıyor.
Pamuk üreticisinin zor durumda olduğunu kaydeden Sarıbal, çiftçi binbir emekle yetiştirdikleri pamuğu üretim maliyetlerinin bile altında satamıyor ifadelerini kullandı.
AKP iktidarının Tarım Bakanı geçtiğimiz günlerde Plan Bütçe Komisyonu'nda pamuk üreticisi yanıyor dediğimizde dediği şey pamuk fiyatları dünya piyasasına bağlı, dünya piyasasında düştü diyor ve diyor ki 3 katı gübre ve mazot desteğini artırdık, tonuna da 1100 lira pamuk desteği veriyoruz diyerek övünüyor. Buradan onlara çağrım. Pamuk fiyatına verilen 3 kat pamuk, mazot ve gübre desteği maalesef %10'unu karşılamıyor.
Yani alan da yok. Yani gerçekten de çiftçi zor durumda yani. Maliyetler 16 bin lira. Bunun maliyeti, bunu yetiştiriyorsun. 16 bin lira bunun maliyeti sana. Sen 11 bin liraya gidip çiftçilere yalvarıyorsun, o da almıyorlar.